Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlerle gerçekten de filmlere konu olacak bir hayat hikayesini, Eli Cohen'in inanılmaz casusluk serüvenini paylaşacağım. İsrail'in Mossad'ının en büyük efsanelerinden biri olarak kabul edilen Cohen sadece bir casus değildi. O, Suriye'nin en yüksek mevkilerine sızarak ülkesine paha biçilmez bilgiler sağlayan, kelimenin tam anlamıyla bir dahiydi. Eli Cohen'in hikayesi 1924 yılında Mısır'ın İskenderiye kentinde doğan dindar bir Yahudi ailenin çocuğu olarak başlıyor. Ailesi İsrail'e göç ettikten sonra Cohen de kısa bir süre sonra onlara katılır. Ancak sıradan bir hayat sürmek yerine kader onu bambaşka bir yola sürükleyecekti. Mossad. Mossad tarafından göreve alındığında Cohen'in önünde büyük bir hedef vardı: Suriye'ye sızmak. Bu sadece fiziki bir sızma değildi. Aynı zamanda kültürel, sosyal ve psikolojik bir sızmaydı. İşte burada Kamal Amin Thaabet karakteri doğdu. Cohen, kendisini zengin bir Suriyeli iş adamı olarak tanıttı. Buenos Aires'ten Suriye'ye geri dönen, milliyetçi ve şüphe çekmeyen bir Suriyeli. Bu rol, Cohen'in mükemmeliyetçi oyunculuğuyla kusursuz bir şekilde hayata geçirildi. Kamal Amin Thaabet olarak Şam'a ayak basan Eli Cohen, inanılmaz bir hızla Suriye sosyetesinin ve siyasi elitlerinin arasına karışmaya başlar. Lüks partiler, pahalı hediyeler, cömert ikramlar. Cohen bu yöntemlerle kendine bir çevre oluşturur ve yavaş yavaş Suriye hükümetinin en üst kademelerine kadar tırmanır. Suriye'nin Genelkurmay Başkanı, Savunma Bakanı, hatta gelecekteki devlet başkanıyla bile yakın ilişkiler kurar. Düşünün, en gizli bilgileri, ordunun hareket planlarını, hatta savaş stratejilerini Suriye'nin en tepesindeki isimlerden bizzat öğreniyor. Cohen, topladığı bilgileri çeşitli yöntemlerle İsrail'e aktarırdı. En çok bilinen ve en etkili yöntemi ise radyosu aracılığıyla Morse alfabesiyle şifreli mesajlar göndermekti. Bu mesajlar İsrail'in 1967'deki Altı Gün Savaşı'nda Suriye'ye karşı elde ettiği zaferde kilit rol oynadı. Cohen, Suriye'nin Golan Tepelerindeki askeri tahkimatları hakkında o kadar detaylı bilgiler verdi ki İsrail ordusu adeta haritayı avucunun içi gibi biliyordu. Ancak her casusluk hikayesinde olduğu gibi Eli Cohen'in hikayesi de dramatik bir sona doğru ilerliyordu. 1965 yılında Suriye karşı istihbaratı garip radyo sinyallerini tespit etmeye başlar. Sinyallerin kaynağını bulmak için büyük bir operasyon başlatılır ve sonunda Cohen'in evi tespit edilir. 1965 yılının Ocak ayında Cohen tam da bir mesajı İsrail'e göndermek üzereyken yakalanır.
Yakalanışı tüm dünyada şok etkisi yaratır. İsrail, Cohen'i kurtarmak için uluslararası diplomatik baskı ve takas girişimlerinde bulunur ancak Suriye yönetimi kararlıdır. Mahkemesi sonucunda Eli Cohen casusluktan suçlu bulunur ve 18 Mayıs 1965'te Şam'ın Merce Meydanı'nda halka açık bir şekilde idam edilir. Bu, İsrail için büyük bir yıkım olur. O, İsrail'in varoluş mücadelesinde kritik bir rol oynamış, ülkesine paha biçilmez hizmetler sunmuştur. Bugün bile Eli Cohen İsrail'de ulusal bir kahraman olarak anılmaktadır. Onun operasyonları casusluk tarihinde bir dönüm noktası olarak kabul edilir ve gelecek nesillere ilham vermeye devam etmektedir. Umarım bu video Eli Cohen'in hikayesinin büyüleyici dünyasına küçük bir pencere aralamıştır. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı da unutmayın ki bu tarz ilginç içerikleri kaçırmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.